Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası dizisi yeni bölümde neler olacak? Ayşe ve Ferit gerçekten böyle güzel görmeye özlemişiz. Umarız Şahin ve Mirza güzel mutluluğu bozmazlar. Fakat Mirza'ya hiç güvenmiyorum. Ayşe aşık olduğu için hemen bir hamle yapabilir. Artık anneanne yine meydanlara yakındır. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.